Merhaba arkadaşlar, Forever Games'a hoş geldiniz. Ben Muhammed ve bugün kaldığımız yerden PES iki bin on altı MyClub Zafere Hücum videosu ve bölümü var. Karşınızdayım arkadaşlar. En sonda, en sonki bölümde e, maç kaybetmemiştik ancak berabere kalıp kazanmıştık. İki galibiyet, bir beraberlik olmuştu, almıştık arkadaşlar. Ve dokuzuncu klasmandaki ilk maçımızda yenmiştik. Eğer üç maçın üçünü de yenersek bir sonraki klasmanda oluyoruz arkadaşlar. Galiba üç, altı, dokuz, on iki. Evet. Ee, bir sonraki klasmanda oluyoruz ancak üç maçın üçünü de yener miyiz yenmez miyiz bilmiyorum. Ama eğer iki galibiyet bir beraberlik alırsak da yine bir sonraki klasmanda oluyoruz ve bu benim işime gelir arkadaşlar. Ancak zor bir şey olacağını düşünüyorum bunu yapmak. Ee, basit bir şey olmaz tahminimce. Ancak elimizden gelen her şeyi yapacağız. O zaman arkadaşlar bu bölümlük ilk maçımıza gidelim. dokuzuncu klasmandaki, yani dokuzuncu klasmanda ikinci maçımız. Bu bölümdeki ilk maçımıza gidelim. Ee, dur basamadım tuşa. Eşleştirmeye git. <clears throat> Hala hastayım. Boğazım şiş. Evet, rakibimizi buldu arkadaşlar. Ben de dalmışım, bir şeyler düşünüyordum. Ee, <laughs> ne düşünüyordum bilmiyorum. Neyse boş ver, biliyorum ne düşündüğümü. Boş ver ne düşündüğümü. Yalnız bu takım ne? Agüero, Neymar, Quaresma, Di Maria, Kroos, Toni Kroos. Uuu, güzel takım var. Bayağı hoş takım var. Ancak takım ruhu düşük ve çok değişik bir dizilişi var. Neden bu kadar değişik bir dizilişin var lan senin? Ha? Neyse, elimizden gelen her şeyi yapacağız arkadaşlar ve bu maçı alacağız. Ama arkadaş başlamışlıklarsa hoş olur, mutlu olurum. Ben de o sırada kulaklığımı takayım. Ve ilk maçımız başladı arkadaşlar.
By the intended figure, correct board.
Bu maçı da elimizden gelen her şeyi yaparak yeneceğiz arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. Araya bırak. Niye böyle oyunda donmalar var, şeyler var bilmiyorum.
Good ball through.
Aşağıya oyna. Vur ve offside.
Away. A quick once more.
Ver araya. Torres.
Torres.
Torres. Vur Torres.
Fernando Torres.
Torres.
He's got away with one there.
Torres. Torres. Neymar olsa atardı Torres.
Now the pass.
Abi adamın her pası geçiyor.
This is promising. And he's through on Neymar.
Neymar. Vur Neymar.
He's off on a marauding run. Shown him a clean pair of heels.
Şu an çok dan dağınım var.
Real Madrid going rampant here.
Abi ne oluyor?
Now it's Neymar.
Ciddi misin?
It's broken loose.
Ciddi misin? Ciddi misin abi?
Pass needed to be better than that, and he knows it.
Beşlik yedi adamım. Helal olsun be. Ya boş boş adamı bir türlü seçemiyorum abi.
Now the pass. Now it's Aguero. Chance! Looking to force his way through. He was always going to shoot.
Şu anda kafayı yemek üzereyim beyler.
Aguero is the obvious danger man here, and yet he was afforded way too...
Abi şuna bak abi.
What about it? Hot knife! Snuffles his third.
Fantastic!
Silent night, holy night.
Rakibimizi buldu. Cowboy Bebop. <laughs> İşte bak lan. üç yüz altmış yedi takım ruhu şey derecesi var. O adamın da takımı Bayern Münih, Bayern München. Ee, altmış iki takım ruhu De Rossi. Ee, başka kim var? Başka bir yıldız göremiyorum. Godin var yedeklerde. Neymar var yedeklerde. Niye sokmuyor oyuna bilmiyorum. Büyük ihtimal ikinci yarıda onları alır diye düşünüyorum.
Is an absolute delight to have Jim Beglin beside.
Evet, bu sefer daha iyi oynayacağımızı inanıyorum. Başladık maça. Çok güzel.
Jim, you've played in games of this nature. Who can make the difference?
Ver şöyle. Abi o neydi?
Neymar.
O neydi? Abi o nasıl bir pastı?
Neymar surely. He's Fernando Torres.
Ver şöyle. Koş Morata. Hadi Morata sen de o.
Fernando Torres with a delicate ball.
Haydi. Açtı ortayı.
Klaassen.
Ana. <laughs> Direğe çarptı. Halbuki ben o tarafa doğru fake atmadım. Ee, ve uf, atamadı.
It's on a plate. Neymar.
Aldık son anda. Abi çok kayıyor ayağı abi.
It's a foul.
Çok fazla kayıyor bu adam. Bırak aş.
Fernando Torres.
Abi ben pasa bastım, bırakmadı. Pasa basmıştım ben. Abi adam hile yapıyor. Adam hile yapıyor abi. Hadi belki öyle yaprak vururuz. Ramsey. Ramsey doksan vuruyormuş. Ramsey ile deneyelim şansımızı. Haydi. Haydi. Güzel gitti.
Elton does well to parry it.
Ne oluyor lan? Alsanıza topu. <laughs> Ne oldu orada?
But eventually thwarted without doing any harm.
Bırak araya. Koş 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 koş.
Who's going to make this fair?
Ah be Torres. Arkanda. Abi yeter artık, bu ne? Adam internette mi sorun var? Hile mi yapıyor? Hala anlayamadım da. Abi bu ne?
Gets the throw.
Çok fazla donuyor. Tamam Morata koş. Abi.
The referee's awarded a free kick.
Bu ne abi? Abi harbi ayıp. Bu ne? Direkt ayağıma kaydı abi. Bildiğin yani önüm boş sayılır. Yukarı doğru çeksem aşağıdaki adamı da geçeceğim. Önüm boş sayılır. Gole gideceğim abi. Bu ne? Hadi Ramsey. Ona ödetelim Ramsey. Hadi ona bunu ödetelim Ramsey. Ramsey. Ramsey.
It upfield.
Oha.
Giuseppe Rossi, and he's shown him a clean pair of heels.
Oha. Yani yani oha yani. Öyle bir gol olmaz zaten.
First forty-five minutes.
Öyle bir gol olmaz. Adam bildiğin yanımdan geçti gitti.
I think it's been a very impressive defensive effort.
İçimden geçti hatta.
Remember the working Adrian.
Böyle bir araya bıraksam nasıl olur? Haydi Morata. Koş.
Morata beats the offside trap.
Açtı ortaya. Neymar. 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 Neymar hele şükür kendini belli etti.
Skipper has made such an important difference to but they can't afford to let the ball to the opposition.
Aşağı kanattan geldi ve kendini belli etti. Güzel bir ee, voley golü attı.
To do that,
Yarım voley daha doğrusu. Olsun. Çekil lan.
that is.
Ciddi misin?
He's got it, and He's got time.
Adriano.
Ball's come out.
Direkten döndü. Abi.
He wants to keep control of that.
Helal olsun. Koş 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 koş. Abi son anda. Hatayı telafi ettiler en azından. Tamam Morata çok güzel. Koş Morata.
Really alert to the
Haydi Morata. Vur.
force his way through.
Aa, çok geç vuruyor abi. Çok fazla gecikme var. Çok fazla gecikme var. Koş Torres. Hadi Torres. Bu sefer sana inanıyorum. Bu sefer güzel bir orta aç.
Spotted the run and played him
Torres. Niye Torres? Neden?
deliver.
Böyle şeyler yapıyorsun. Torres vur. Ben mi vurdum o topa? Bir saniye, o top benim üzerimden geçti.
Ball clear. Oh, the cross was inch perfect and the header Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he keeper, and he's through on goal.
Ben bir saniye kör mü oluyorum şu anda? O top benim üzerimden geçti, adam vurdu. Ve Torres diye Torres Torres'e saydı golü. Galiba kör oluyorum arkadaşlar.
Oh, it's come off the upright.
Abi.
Still got it, needs help.
Abi.
Well, he would
Şuna bakın.
showing that there will be three minutes of added time.
Yani gol yedim de. Şanslı mıyım şanssız mıyım bilmiyorum şu anda. Ne desem bilmiyorum arkadaşlar.
Only noticing your team will power through most teams.
Çok değişik şeyler oluyor bugün.
Those central areas
Ya takımın bildiğin salıyor maçı ya da ben oynayamıyorum. Odaklanamıyorum ya galiba, bilmiyorum. Bir maç daha yapacağız inşallah, bu maçı bir maç daha yapacağız inşallah, ondan yeneriz. Bu maçı yenersek e, klasmanda kalmayı garantiliyoruz. Berabere kalsak da garantiliyoruz. Ancak maçı yenersek e, klasmanı atlamak için bir puan daha ihtiyacımız oluyor. O yüzden maçı yenersek iyi olur. Maçı yenmek istiyorum. Hadi maçı yenelim, hadi maçı yenelim. Ama yine de bir tane top açmak istiyorum açıkçası. E, bir tane açalım, bir şey olmaz. Nasıl olsa MyClub paramız var. MyClub parasını şimdi harcamak istemiyorum. E, bir tane nereye açacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tane orta sahaya güzel bir e, oyuncu alırsam güzel olur. E, siyah top gitmeden bir top önce açın demiştiniz. Ben hala o taktiği anlamadım. Eğer e, tak, o, ta, o taktiği bir daha daha ayrıntılı bir şekilde bu yoruma, e, bu videonun altına yazarsanız beni mutlu edersiniz. Çünkü anlamadım yani ne dediğinizi. Çok karışık anlatmışsınız. Yine de ben anladığımı deneyeceğim. Ronaldo'nun arkasındaki siyah top gitmeden bir top önce basacağım. Bir. Ve bastım. Bir top önce bastım. Bir top önce bastım. Siyah top geliyor mu? Gelmedi. Bir top kaldı. Gelmedi. Siyah top gelmiyor. Abi seri boyunca siyah top açamadım beyler. Seri boyunca yani bir tane açmışımdır bilmiyorum da yani gelmiyor. Yani siyah top açamıyorum. Bakayım takım ruhumu iyi bir şekilde etkiliyor mu? İyi bir şekilde etkilerse takım ruhumu çok iyi olur. Bakalım be. yetmiş beş takım ruhumuz olmuş. Helal olsun be. yetmiş yediye çıkarıyor takım ruhunu. Çok güzel. yetmiş yedi takım ruhumuz oldu. Sözleş sözleşme de yenileyelim sizi senin.
Ee, G P L'de. Evet. Ondan sonra bir dayanıklılık geliştirmesi vereyim size. yetmiş iki takım ruhumuz oldu. Çok güzel. Ee, bayağı iyi gidiyoruz şu anda takım ruhu açısından. O zaman arkadaşlar ben dokuzuncu klasmandaki ee, bir sonraki maçımıza gidiyorum. Bu bölümdeki de son maçımız olacak arkadaşlar. Bakalım kim nasıl biri gelecek karşımıza. İnşallah hile olmaz. İnşallah internet iyi olur. Zaten odaklanamıyorum maça da. İnşallah kötü biri olur. <laughs> Maça odaklanamıyorum nedense. Rakibimiz buldu. Alex Peter. Ee, üç yüz doksan dört derecesi var. Bakalım nasıl bir takım var. Takımını görelim. Oyun planı. yetmiş üç takım ruhu. Şu yedeğe baksanıza. O yedekteki yanlış görmüyorum değil mi? Bir saniye. Evet. Ee, yanlış görmüyorum. Ee, orada bir tane ee, Messi görüyorum. Evet, Me- Messi o. Ee, Messi, Messi görüyorum. Evet, kesin. Hadi bakalım.
The pre-game formalities.
Bu maçı belki yeneriz, belki yenemem, bilmiyorum. İkinci yarıda büyük ihtimal, yani büyük ihtimal dediğim yüzde yüz yani.
The teams then, Zenit Saint Petersburg against Bayern Munich. I'm Peter Drury, and it's my chance to say that it is an absolute delight to have Jim Beglin beside me.
Messi alacak ikinci yarıda. Alması zaten adam tam bir salak. <laughs> Yani Messi'nin var, kullanmıyorsun. Neden?
Hi everyone, and thanks Peter.
Hasta mısın sen?
It's great to be on board.
Ve bu adam niye böyle kıvrak oynuyor? Sen kıvrak oynama abi.
Doesn't get the pass he's looking for, come away with nothing.
Geçmedi. Bu adam işini biliyor. Ancak ben de işimi biliyorum.
And the flag has stayed down.
Ben de işimi biliyorum. Ben de biliyorum.
Managed to get it away. Keeps it upfield.
Hop, güzel. Torres bırak araya.
He's through, but upfield.
Çok güzel. Morata. Morat.
Straight. Oh, look, they've started with such intensity, but maybe they just need to add a little component of what you're doing.
Haydi Morata. Morata. Morata.
Well, that's what's called setting your stall out.
Demek tek pas yapıyorsun he.
They've begun with great conviction and efforts at goal are mounting up.
Helal olsun be.
This is good play.
Helal olsun be. Bana karşı tek pas yaptın he.
Bayern Munich applying all the early pressure.
Ayıp ettin bak. Cidden ayıp ettin.
Look, it's testament to a very vigorous start that has clearly caught their opposition probing.
Şimdi ben sana gol atayım mı? He? At atmayayım, tamam.
They just need a goal now to, to confirm their superiority.
Yani sen istemezsen atmam. Tamam, ver araya. Çok güzel.
Now the pass.
Morata.
It's Morata!
Gol. <laughs> Değişti yani. Çok basit bir goldü. Kalecinin kurtarması lazım ama olsun. Gol. Evet. Çok güzel oldu. bir sıfır. Ben dedim sana. Beni sinirlendirme, sana golümü atarım oğlum.
Well, now that's Jim Beglin.
Adam ol. Messi'nin yokken hiçbir şey yapamazsın oğlum sen.
Morata just knew instinctively where the...
Haydi Alaba. Gol o. Gol o. Gol. Gol.
Great leap!
Gol. Ama korner. Hayır.
They really should have been made to pay.
Yedik. yüzde doksan yedik arkadaşlar. Eğer o yüzde onluk e, ihtimal olur da ve yemezsek bu demek oluyor ki tüm şans şanssızlığımı ilk iki maçta kaybettim.
Well, I think the opposition was pretty sloppy in creating a problem for themselves then, but he was onto it so quickly and very nearly made them pay.
Evet, ilk iki maçta kaybetmişim.
But to the corner without doing any harm.
Güzel Neymar. Neymar geçersin oradan. Helal olsun Neymar. Neymar. Oh be, gol oluyordu neredeyse abi.
Fisted away.
Neredeyse oluyordu. Az kalmıştı. Güzel Neymar. Böyle devam et Neymar. Ver araya. Çok güzel.
Morata with the ball through.
Haydi Klaassen.
It's a fabulous position.
Boş. Bomboş. Bomboş abi.
Oh, he's broken through.
Ver. Vur. Ve gol.
Torres with
Helal olsun bize. Kaleciye beşlik attık be.
Giving such an open invitation.
<laughs> Çok güzel. Ver araya.
Now it's Klaassen.
Oraya tamam. Bir daha ver. Çok güzel.
Good ball through.
Morata. Ver aşağıya. Vur.
Atamadı. Ah be. Offside'miş zaten.
Got
İlk yarı bitti, bitecek artık, evet bitti. üç sıfır ilk yarı bitti.
be the last act of the first half.
Güzel gidiyoruz ancak adam şimdi Messi alacak ve benim elime <clears throat> ve benim ee, çok şey çirkin şeyler yapacak bana.
Bayern Munich very much in control here, clear and easy.
Of, yalnız fena ezmişiz yani. Fena ezmişiz. Maça şimdi eh, maça şimdi başladı arkadaşlar. Ancak şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, her an ama her an şarjım bitebilir.
Here we go again then.
Kameranın şarjı. Ee, o yüzden kusura bakmayın. Böyle biterse ne yaparım bilmiyorum.
Needless to say, he was expecting a better ball than that.
Bir şeyler yaparım belki. Bilmiyorum. Lokumu koyarım yine. Lokum iyidir. Lokumu seviyorsunuz siz de. Boş ver.
He's ruffled a few feathers, but well dealt with.
Bırak araya. Morata. Hiçbir şey yok. Offside yok. Morata. Mo
Oh, extraordinary. Goalkeepers like one off. Fernando Torres.
Ver. Koş Morata hadi.
Morata.
Offside.
Side.
Morata ne yapıyorsun Morata, bak gözümden düşmeye başladın. Hadi Neymar'la bir koşu yapalım. Hadi Neymar.
Neymar looking for options.
Çok güzel koş Neymar.
Neymar.
Hop buraya da geçti. Çok güzel hareketler Neymar. Neymar, Neymar.
Goalkeeper's ball.
Çok güzel gidiyordun Neymar. Ama her şeyi mahvediyorsun sen Neymar.
Soldado.
Niye böyle şeyler yapıyorsun sen? Neymar. Koş Neymar. Hop buraya da geçtik Neymar'la.
Neymar.
Hop buraya da geçtik.
Full tilt down the left.
Koş Neymar. O, ee, bunu geçemedik. Bunu geçemedik.
That's a real stopper. He's put an end to the threat.
Çünkü adam bu seferki taktiğimi anladı. Bırak araya. Haydi Torres.
Aiming forward.
Haydi Torres.
Real chance.
Torres. Gol.
What an awesome performance!
Artık sevmek için bir sebep yok yani.
They are in complete charge.
<laughs> dört sıfır. Yani artık zevk oynadığımız için sevmeye bile gerek yok.
There, with the ball through.
Ana hadi hadi ah be.
Got it, and that's the keeper.
Penaltı. Penaltımı ver. <laughs> Hop. Hayır. Hayır. Yedik.
Fernando Torres tries a through ball.
Tamam bırak şuraya. Koş Morata. Haydi bir gol daha. Haydi bir gol daha.
And it's Morata.
Bence ne, ne yapalım biliyor musunuz?
He's away.
Direkt vur gitsin. Direkt vur gitsin. Atalım.
They are
Koş Neymar, geçersin. Helal olsun be. Helal olsun be. Helal olsun be. Helal olsun be.
taken goal.
Helal olsun be.
What a super
Adam çıktı çıktı. Adam çıktı abi. <laughs> Adam direkt alt F dört çaktı be. Helal olsun be. Helal olsun. <laughs> Bu arada arkadaşlar kameramda videonun sonunda kapandım. Kusura bakmayın. Hükmen zaten kazandık. Her ne kadar zaten kazanıyorduk zaten. altı bir kazanıyorduk. <laughs> Ama adam çıktığı için hükmen olarak veriyor. Bu klasmanda kalmayı garantiliyoruz ve bir puan daha alırsak arkadaşlar bir sonraki klasmana geçiyoruz. Bu çok iyi bir şey. O halde arkadaşlar e, bu, bu bölümlük benden bu kadar. E, videonun tam sonunda biraz yani facecam kapandı, kameram kapandı, şarjı bittiği için kusura bakmayın. Takım ruhumuz yetmiş yedi, takım, takım gücümüz o e, bin beş yüz doksan beş. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Takımımız gittikçe güzelleşiyor. E, yetmişin altında oyuncumuz yok. Hatta yetmiş üçün altında oyuncumuz yok. Bu çok güzel bir şey. Ee, o halde arkadaşlar bu bölüm benden bu kadar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoda biraz halsizim. Hasta olduğum için e, o yüzden kusura bakmayın. Daha fazla PES yirmi altı MyClub videosu istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Kötü geliyorsun. Yedik.
Hayır.
Hadi. Neymar. Neymar. Vur, vur, vur. Gol, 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 gol. Uf. Çok pis odaklanmıştım. Çok pis odaklanmıştım şu an.